Eğitimine yaptığı desteklerden dolayı Alman Federal Liyakat Nişanı ile ödüllendirilmiştir. Profesör Doktor Şahin Albayrak.
Vallahi. İşte okul yazısı olmaz öyle şey. Doğumu 1958 yapar. Albayrak'ın namı diğer Küçük Mehmet'in beni derinden etkileyen bu başarı hikayesini sizlere aktarmakla bu toprakların, Tunceli'mizin ne evlatlar yetiştirdiğini göstererek başlamak istedim. Şehrimizin depreme dirençli hale getirilmesinin deprem öncesi ve deprem sonrasında alınması gerekli önlemler ile yapılması gerekli hazırlıklar ve çalışmalar, düzenlemeler biz göreve gelir gelmez ivedilikle yapılması gerektiğinin farkında ve bilincindeyiz.
Bundan sonra artık dijitalleşmede hiç payını almayacak bir şey olmayacak. Bizim laboratuvarda ileride gelirseniz size video getireceğiz. Mesela bizim bütün masalarımız, sandalyelerimiz dijital. Burada ne kastediyoruz? Masaya siz oturduğunuz zaman sandalye kendi kendisine ayarlıyor. Sizin sağlıklı oturmanızı sağlıyor. <clears throat> Çalıştığın ortamda hava nem nasıl, gürültü nasıl, ışık nasıl, ısı nasıl? Bunlar hepsi çok önemlidir. Bunları getiriyor. Diğer tarafta ise dediğim şekilde akıllı ortam çok çok önemli. Akıllı binalar. Burada da artık teknoloji çok gelişti. Bundan sonra yani artık dijitalleştirilmeyecek bir şey kalmayacak. Eğer bu şehir yerinde yapılaşacaksa burada da bence bu yeni teknolojileri kullanmak zorundadır. Artık bundan sonra akıllı binalara sahip olacağız. Bu da belki de bizim için yani önümüzdeki bir felaket olan, yani deprem felaket olarak biliyorsak, yani yapılan binalarda yani fiziksel yapıdan daha ziyade fiziksel yapıyı tabii tamamen uygulamak lazım. Bunun yanı sıra bir takım teknolojileri de kullanmak zorunda bu şehir. Ve burada da örnek şehirler var. Almanya'da da örnek şehirler var. Mesela Almanya'da örneğin en iyi şehir Heidelberg'tir. Heidelberg'de bir yeni bir şehir Kazası oluşmuş. Avrupa ve dünyanın en güzel şehirlerinde ve en akıllı, en iyi şehri. Yani akıllı şehirler dediğimizde ne aklımıza geliyor? Akıllı binalar, akıllı iletişim, yani akıllı yollar, yani akıllı enerji ve akıllı altyapı. Bence bunlardan oluşuyor. Biz şehir olarak, Tunceli olarak buna, yani ileriye yönelik bunları kullanmak zorundayız, kullanmamız gerekir. Bunu nasıl kullanabiliriz? Bunu da başarılı, Avrupa'da başarılı şehirlerle, eğer biz bunlarla ortak çalışırsak bunları şey edebiliriz. Ben uzun süre Almanya'nın en iyi şehri, en iyi bilim şehri ve en zengin şehri olan Heidelberg şehri ile belediye başkanlarıyla da konuştum. Belediye başkanlarıyla Tunceli ile Heidelberg'i kardeş yapalım dedik. O konuda o da sağ olsun bizi kırmadı. Kendisi de hoca kırmadı. Kendisi de Tunceli'yi seviyor. Tabii bunu geçmişte gerçekleştiremedik. Umarım bundan sonra Mustafa Beyler bunu gerçekleştirir. İnanıyorum bunu. Bundan sonra yapay zekanın girmediği bir yer olmayacak. Yapay zeka ve teknoloji. Yani akıllı şehirlerimiz olacak. Akıllı şehirler dediğimiz zaman akıllı binalar aklımıza gelecek. Akıllı altyapı aklımıza gelecek. Akıllı enerji sistemi aklımıza gelecek. Yani bunların hepsi akıllı olacak. Ben umarım ki bu şehrimizde bundan payını alabilir. Bunda payını alabilmesinin tek şeysi var. Benim bildiğim kadarıyla, duyduğum kadarıyla, konuştuğum arkadaşlarımla Tunceli olup da Tunceli bütün vatandaşlarımız yurt dışında çalışan, okuyan ve yurt dışında belirli bir kariyer yapmış hemşehrilerimizin hepsi yani kendi memleketlerine şimdiye kadar yardım edemediler. Yardım etmemenin de çok değişik nedenleri vardır. Bence ikinci faza geçmek lazım. Bu şehrin nasıl kalkınabileceğinin üzerine tartışılması lazım. Bunun da yapılması için herkesin taşın altına elini koyması lazım. Bizim gibi yurt dışında olan belirli pozisyonlara gelmiş insanların da artık taşın altına el koymamız lazım. Eckart, das ist der Oberbürgermeister, siehst du neben mir?
Hallo.
Diyor, seni görmek çok iyi diyor. Er spricht ein bisschen Englisch, aber ich übersetze dir. Also der freut sich auch, mit dir zu reden. Eckart, er freut sich. Eckart, das siehst du. Ja. Eckart, der Applaus gibt dir.